Hadi bakalım. İnşallah kapmazlar bizi. Gel buraya. Gel. Bağırma. Hayır. Bağırma. Ana bir sürü. Oo, üç, dört, sekiz. Gel buraya oğlum. Gel. Gel kuzum. Gel. Ah, bir tane de burada. Gel buraya. Gördüğünüz üzere etrafımı çevirdiler canlar. Burada da var dört tane. Burada var iki tane, altı, yedi, sekiz, on tane var. Şimdi tepeye çıkalım. Gel oğlum, gel. Gel kuzum. Gel kuzum, gel. Vitaminsizler ya. Evet. Oğlum. Bunlar da burada.